Oğlu değil. Evet arkadaşlar, biz bebeğimizi açtık.
Açtık.
Yanlışlıkla arkadaşım videoyu bitirdi. O yüzden de ben de şey yap maalesef açık bir şekilde. Böyle çıktı. İster böyle kullanırım, ister açarım ama
Bağlar yani. İster bağlar ister açar.
ben açmak istiyorum ama burayı.
Hayır.
Heh, tamam. Ben açıyorum arkadaşlar şimdi.
Böyle arkadaşlar. Barbie'nin saçı çok uzun. Topuklarını bir gösterebilir misin?
Kolay.
Şöyle mor. Saçında da bir mavi var, bir de pembe var galiba.
Bir de siyah. Bu arada arkadaşlar ben bebeklerle oynamayı çok seviyorum. Bu videoyu inşallah erkekler görmez bizim sınıfımızdaki. Çünkü benim bebeklerle oynadığımı duyarsa.
Şşş.
En son ağlayan bebeği bir şeye okula götürmüştüm. Evet arkadaşlar, neyse bu, bu dursun böyle. Ben açarım sonra bunu. Biz diğer şeye geçelim.
Diğer hediyeye geçiyoruz.
Şimdi bunu da Yavuz diye arkadaşım. Ay, bunu yine ben koyamıyorum. Koyamadığım için de şey olmadı.
Açılı kaldı kapı.
Açılı kaldı. Böyle bir tane kutusu var. İçinde de süs var.
Ay kırıldı.
Ben bunu hangi köşeye koyacağımı çok iyi biliyorum ve çok güzel.
Arkadaşlar şuranın çiçek deseni var.
Süslemesi de çok güzel. Ben bunu buraya koyacağım.
Şey aç. Benim hediye.
Kabını da şey yapacağım işte. Dursun burada yine. Şimdi sırada yanımdaki arkadaşımın verdiği iki tane.
İki tane var arkadaşlar benim, öbürünü de ver.
Ve şu an benim Fulya arkadaşımın aldığı, yani yanımdaki olan kişinin arkadaşımın hediyesi.
Yanımdaki olan kısmı.
Birisi bu. Dur, deseni şurada.
Böyle. Güneş deseni gibi.
Bunun pembesi bende var arkadaşlar. Ben hem pembe hem bu kullanırım.
Bir damla ne olur bir de senin olur işte.
Şimdi arkadaşlar ben bunun büyüğünü çok istiyordum annemden.
Ama bulamadım.
Gerçekten.
Ben aradım arkadaşlar. Bunun büyüğünü gerçekten aradım. Bulamadım.
İnsanlar kapıyor işte hayvan gibi. Arkadaşlar bu arada kumbara almış böyle kilitli bir tane.
Kumbara.
Ben bunu çok seviyorum biliyor musunuz?
Asevi kasego.
Ben bunu eğer bu dolarsa annem benim zaten hiç alacağını sanmıyorum.
Asevuska. Asevi.
Tatil için biriktireceğim. Ve arkadaşlar bu günlüğün anahtarı dolduğu anda ben bunu günlük anahtarı yapacağım.
Asevi kasego. Asevi. Arkadaşlar şöyle içinde plastik.
İçinde ne var?
İçinde hiçbir şey yok.
Ha, şurası.
Boş sen dolduracaksın ya.
Hı.
Böyle desenleri de böyle.
Kanka açıyorum. Bakın şimdi arkadaşlar. Bu kapalıyken bunu altından
Asaki kasego.
ha, yanlış tarafa çevirdim. Geldi.
Dursun gel.
Heh, açıldı. Sen bunu full şeye tak, tamam mı? İçine şunu tak, sonra şunu tak.
Tamam.
Şimdi sıra süngerde arkadaşlar.
Sünger sünger.
Bunu Aymina diye arkadaşım aldı.
Aymina diye arkadaş.
Aymina arkadaşım üç tane hediye almış.
Hayır iki.
Yo üç ya kanka.
He. Kanka ben onu görmedim şu an.
Ben de çok merak etmiştim hediyeleri. Söyle deyip duruyordum. Ondan sonra arkadaşım, arkadaşım böyle şey yapmış. Arkasına elimizi sokabileceğimiz.
Ha, yani fondöten sürülüyor şöyle şöyle iki tane.
Bir tane de böyle iki tane.
Öbürünü de ben göstereyim.
Dur hayır.
Öbürünü de ben göstereyim.
Hayır. Bak. Birisini de şuradan çıkartacağım.
Kare birisi yuvarlak.
Hı hı. Birisi yuvarlak, birisi kare.
En son tahtayı göster.
Böyle.
Çok tatlı.
İkisi de böyle. Ve arkadaşlar ikisinin de, de arkası da el sokma yeri var. Şimdi sırada tırnaklarımıza yapıştırdığımız bir şey.
Tırnaklarına yapıştırdığım bir şey. Bunu da açıp geliyoruz.
Arkadaşlar bu da böyle açtık ve dur. Bunu ya çıkartırım ya da böyle kullanırım. Bilmiyorum. Ben şimdi çıkartacağım. Böyle bir tane.
Şunu, şunu da göster.
Bunu arkadaşlar diğerki videomda bakım şeyi yapacağım. Bakım bakım videomda izleyebilirsiniz.
Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var.
Bu arada arkadaşlar ismimin Yağmur Yoga olduğuna bakmayın. Onu onu şey onu dur yapma yapma. Arkadaşlarımla birlikte çektiğim videolar da olacak.
Şöyle bir törpüsü var. Şöyle törpülüyorsun tırnağını işte nasılsa.
Ters takarsan boş ver işte.
Şimdi arkadaşlar öbürünü geçelim.
Dursun şimdi. Ay süngerleri de koy şuraya. En güzeli.
Aymine diye arkadaş aldı tabii ki de.
Bunu da Aymin aldı. Arkadaşlar bu arada bunun önü çarşamba günü ne yaptı, pazartesi günü, salı günü ne yaptı falan.
İşte pazartesi, çarşamba.
İşte hepsi. Burası da tahta bölümü. Ve bunu ben çok denemek istiyorum.
Şimdi arkadaşlar açıp bunu da geliyor.
Geliyorum.
Arkadaşlar böyle
Arkadaşlar böyle tahta ve tutma yeri de var arkadaşlar.
yaz. Arkadaşlar şimdi biz bir şey yazacağız.
Evet, sahne.
Abone olun size.
Dur nasıl? Dur böyle.
Hayır deli şöyle.
Böyle dur.
Biraz büyük yaz. İki tane bir şey yazacağız.
O yazacaktım ben. Dur.
Küçük ya. O, U, U.
Dur.
Abone olun.
Şimdi arkadaşlar ben de bir şey yazacağım.
Elinle sil Fulya.
Tamam. Öyle değil.
Arkasıyla silme, çok çabuk pislenir.
Tamam. Şöyle kapatalım da.
Bir şey diyeceğim, bunu da bir şey değil mi? Şurası da mıknatıs. <laughs> O kadar mıknatıslı yapmışlar ki bak.
Şöyle diyorum. Ha, hangi sen şöyle.
Kanka dur. Ben de yardım edeyim. Durun bir silip gelelim.
Arkadaşlar ben de like bir şey.
Yazdık. Bir, iki, üç.
üç.
Aynı anda okuyacağız. Bir, iki, Like atın, yorum yazın.
iki, üç. Like atın, yorum yazın.
Sizi seviyoruz.
Sizi seviyoruz.